Herkese merhabalar, selamlar. beş Ekim iki bin yirmi iki. Fotokan T V'nin bugünkü bölümünde salat ile namaz arasındaki tutarsızlığı ele alırken sürekli her seferinde bir şekilde konu kıbleye geliyor ve tıkanıp kalıyoruz. Bu konuyu adam gibi etraflıca ele alıp inceleyen var mı? Yok. Ama sorgulayan çok. Eğer salat eşittir namaz değilse kıble neyin nesi? Daha önce araştıran var mı diye baktım. Enteresan çalışma başlıkları gördüm. Onlardan biri bu. Gençlik yıllarında din baronu olmaya çok hevesli arkadaşlarla beraberken, çünkü ben, e, meslek grubu okulundaydım. Hani diğer arkadaşlar biraz daha böyle dinci eğitim içinde olan insanlardı. O yüzden şeydik yani biraz böyle tartışıyorduk. E, bu baron olmaya çalışan arkadaşlarla beraberken bir ayet mi okudum? Hemen şu harfi bir daha oku. Şurayı nasıl okudun? Adamın derdi ne? Tecvid. Böyle tecvid avcılığı yaparken kendi din baronluğunu ispatlamaya çalışan bir arkadaşım vardı. Belki bu videoyu izliyordur. Bütün enerjisini ben bir ayet okuduğumda harflerdeki o şunu nasıl çıkarttın, bunu nasıl çıkarttın? Ağzın nasıldı, burnun nasıldı? Eğer bütün enerjini buraya verirsen Kur'an'ı anlamak için sana enerji kalmaz. Önceki bölümde tek hedef demiştim. Konu buydu yani. Arapçasını söyleyeyim hedefin. Hedef eşittir kıble. Kur'an böyle bir kitap işte. Bir konuyu araştırırken konular birbirine ilmek ilmek bağlantılı örgü halinde. Hem matematiksel hem kavramsal. Bir konuyu araştır, mesela bir önceki konuyu araştırırken e, bir başka konu çözülmeye başlıyor. Ona geçiyorum, onu incelerken başka bir şey yakalıyorum, o çözülmeye başlıyor. Ve beni en çok etkileyen şey bu kitaptaki konuları çözdükçe bütün çözülmüş konuların birbirleriyle daima tutarlılık içinde olması. E, güven veriyor.
Bisikletçi bir arkadaş var. Ben de biraz bisiklete meraklı biri olarak izliyorum bisikletçileri. Bütün dünyayı geziyordu. Bilmiyorum hala geziyor mu? Ee, gittiği ülkelerde insanlara soruyor. En büyük hedefiniz nedir? Afrika'da falan çok gezdi bu arkadaş. Orada insanların cevaplarına baktım. <clears throat> Üç aşağı beş yukarı birbirine yakın cevaplar. Herkes olmaya çalıştığı meslekten bahsediyor. Ya da sahip olmak istediği eşyadan bahsediyor. Yani ev, araba, arsa, bahçe, villa neyse. Kimisi yaşamak istediği ülkeden bahsediyor. Oraya ulaşmak için, aslında rahata ulaşmak için neler yaptığını veya neler yapacağından bahsediyor. Bunların hepsi elde etme çabası, edinim. Bak şimdi. Kabe dediğimiz bina, herkes oraya Allah'ın evi der. Özelliği budur. Diğer evlerden farkı budur. Yani kamunun malı. E, bu yüzden orada işte hani haram bölge denilir. Ne demek? Saygın bölge. Zarar vermek yasak, çalmak yasak. Ne bileyim yani insanlık adına e, çok hassas olmak gerekiyor suç işlememek için. Öyle ki oraya giden insanları haydutlar bile rahatsız etmiyor. Böyle de bir karizması var. Araplar her ne kadar yerini değiştirip, içeriğini boşaltıp orayı din turizminin merkezi haline getirseler de yine de o karizmayı değiştirmemişler. Halen daha bir saygınlığı var. Şimdi kafanızdaki bütün e, klasik bilgileri silin. Hani okey oynarken taşları karıştır, her şeyi dağıtın. Sıfırdan bir sahne çizeceğiz şimdi bu konuyu anlamak için. Çünkü ön yargılarla bir konuyu okursak ya da dinlersek istediğimiz yere varamayız. Kafamızdaki ön yargılar engel oluyor hep. Burada mesela inşaat falan var. Bu kasaba küçük bir kasaba. Buranın merkezinde hayal edelim. Hani mesela Allah'ın suyu dediğimiz su hiç kimsenin değildir. Herkes yararlanır ya. Böyle düşüneceğiz. Kasabanın merkezine özel bir bina yaptık. İçi geniş. İsmi de İyilik Merkezi gibi bir isim olsun. Ülkenin ya da şehrin her yerinden insanlar misafir olmaya geliyorlar. Gelenler hem seminer dinleyip çeşitli alanlarda kendilerini geliştiriyorlar. Hem de e, yanlış bildikleri doğruları tazeliyorlar. Yani bilgilerini düzeltiyorlar. Hem de getirdikleri hediyelerle binayı dolduruyorlar. Çünkü orada insanlar oturmuyor. Hediyelerle doluyor orası. Bu hediyeler ne olacak? İhtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzere. Ee, bu binanın insanlık için e, kıble demeyelim buna, Türkçesini kullanalım. Türkçesiyle söylüyorum, insanlığın hedefi. Tut ki Allah'tan bir emir gelmiş. Nerede, hangi durumda, hangi şartta olursan ol, çıktığında harece, bu kelimeyi aklınızda tutun. Joker cepte dursun, harece. Hani bir yerde otururken demeyecek. Birazdan göreceğiz. Çıktığında harece. Hedef, kıble demiyorum artık. Hedef diyorum. Hedef bu yaptığımız bina olacak. İyilik merkezi. Bu sizin için ne ifade eder? Diğer insanlar gibi daha çok ekmek, daha çok ürün, daha çok petrol, daha büyük araba, daha lüks ev, daha hızlı motosiklet. Hmm, bu benim de hoşuma gitti bir motorcu olarak. Daha çok eş. Gerçi bir tanesinden kurtulana kadar akla karayı seçtik de neyse. Birçok hedef peşinde koş, koşanlar bir yana dursun. Sen edinim peşinde olmak yerine paylaşmak peşindesin. Böyle bir hedef, hedefe hareket ediyorsun. Senin derdin, yani hedefin artık destek olmak. Her ne ve ne kadar kazanıyorsan hepsini kendin için kazanmıyorsundur. Onda yoksullar için bir pay vardır. O payı da teslim etmek, etmen gereken sende emanettir o pay. Ve sen onu gidip iyilik merkezine, Allah'ın evine, tabiatın ortak evine, kamunun evine teslim etmen gerekiyordur. Çünkü hedefin artık bu ayetle, bu işaretle, bu ilkeyle yeni bir şekil almıştır. Hedefin iyilikler binasıdır. Oraya giden de zaten artık zengin olmaya değil, kendini zengin edecek fazlalıklardan kurtulmaya, yani arınmaya gidiyordur. Arınmak budur işte, zeka, zekat. Şimdi benim fazlalaşan tırnaklarım var, keseceğim. Ne yapacağım? Arınmış olacağım.
Eğer sebebi nüzul hikayelerine saplanırsak bu kitabı asla ve kata anlayamayız. Ben bazen dincilerin ortamında sebebi nüzul hikayelerini etkisiz kılmaya kalktığımda çok böyle kafir damgası etiketi yiyorum insanlardan. Abi tabii üzülüyorum çünkü kendim için değil, Kur'an'ı anlamaya çok uzaklar. Bu yüzden. Önceki bölümlerdeki tespitler gibi eğer hepimiz aynı hedef, parantez içinde Arapçası kıble, hepimiz aynı kıble, hepimiz aynı hedefe kilitlenirsek dünya bir barış yurdu olur, dayanışma yurdu olur. Her nerede olursak olalım. Tek hedef bu şeydir. E, kamunun evi, iyilikler merkezi. Bu kitabın asıl derdi insanları aynı, e, aynı ortak amaçlarda birleştirmek, kardeş yapmak. Bir önceki bölümde gördük. Hedef aynı olunca kardeşleşiyoruz ister istemez. Böyle bir değer insanlık için yüksek bir değerdir. Ee, Hac yirmi altıda evimi, yani o iyilik merkezini, orada duran ki insan dinlemek için durur. Rakiler için, yani alçak gönüllülüktür bu. Secde eden, yani uyum gösteren, itiraz etmeyen uyum gösterendir. Yani geliyor, alçak gönül davranıyor. Ne yapıyor? İnsanlara karşı hem suç işlemiyor hem de hediyelerini veriyor. Cimrilik etmiyor, alçak gönüllü. Raki. Artı dinlediği seminere uyum gösteriyor. Oradan öğrendiklerine uyum gösterenler için temiz tut. İyilikler evinin niteliğini Kur'an böylece bize özetledi. Kıble hikayeleriyle Emevi dinini güçlendirmişler. Böylece o binanın tek özelliği eğilirken bir pusula görevi yapmış. Başka bir özelliği yok. Sanki Allah ya öyle bir tanrı ki fiziksel görev veriyor. Hiçbir zaman kafama yatmamıştır. Bir de bu görevi yaparken de sana bir yön belirliyor. Onu da tutturacaksın. Mutlaka da yön, yön olacak yani. Bakara yüz ellide kıble ile namaz kavramlarını et ve tırnak gibi kabul eden din adamları kafalarındaki taşları kıramadıkları için ayetin orijinal metninde olmayan ve olmadığı için belki de insanların sorgulamak isteyeceği bir durumu örtbas etmek için parantez içerisinde namazı eklemişler.
Düşün. Empati yapalım şimdi. Çocuğunu yolcu ediyorsun. Mesela diyorsun ki ona kalabalık yerlerde çantana dikkat et. Biri kalkıyor o cümlene parantez ekliyor, diyor ki güneş tam tepedeyken, yani gölge en kısa olduğunda çantana dikkat et. Burada çok saçma durdu. Ama din konu olunca biz bu saçmalıkları görmüyoruz. Ayetin orijinalinde salattayken yüzünü çevir demiyor. Şimdi böyle bir şey demeyince sorgulamak gerekiyor. Binanın niteliğini anlamaya devam ediyoruz. dokuzuncu sure yirmi sekizinci ayette çok tanrıcılar bu iyilikler binasına gelmesin demiş Allah. Bundan şunu anlamak mümkün. Binanın amacı insanlığın ortak yüksek değeri olduğundan topluma binadaki hediyelerle hayat ve nefes kattığından insanlar e, dini görevmiş diye toplanmıyorlar. Aslında orada sosyal bir görev var ve çekimi var. Herkesi çekiyor. Yani putlu putsuz herkesi çeken bir niteliği var binanın. Çünkü işlevi insanlık. Peki bu insanlıktan bu adamlar niye nasiplenemeyecekler? Çünkü çok tanrıcıların nihai hedefi çok sınıflı toplum oluşturmak ve bu katların en üstüne çıkmak. Zirvedeki yerine oturmak. Amaç bu zaten. Zaten amacı zirve olmak isteyenler insanları sınıflaştırır. Firavun'un yaptığı gibi. Bunun da yerini ben söylemiyorum. İstiyorsanız açın bakın. Hani tabiatta bir besin zinciri vardır ya. Falan hayvan filan hayvanı yer. O onu yer, o onu yer. Ama en zirvede bir şeyler vardır. Burada da en zirvede olmak isteyenler bu çok tanrıcılar. Ama Allah'ın evi olan bu e, iyilik merkezi, bu bina aynı zamanda bir okuldur ve bu okulun temel nihai hedefi konferanslarıyla, konferansın Arapçası hac bu arada, hüccet odur. Göreceğiz birazdan. Bu anlayışı kırmak ve insanları eşitlemek için uğraşır. Bu yüzden bu adamlar buraya gelemezler. Kodamanların hakkında siyer kitaplarında şöyle yazar ki Resulullah'ın yanından kalkarlarken şöyle diyorlar. Benim gibi bir efendi böylesine bir ayak takımıyla nasıl eşit olabilir? Ey Muhammed! Biz böyle bir şey kabul edemeyiz, kusura bakma, bize eyvallah.
Bakın orada ben bunları okurken kafama şu takılırdı hep. Bu adamlar dini kurallardan rahatsız olmuyorlar. Bir sürü kural yüklediler sırtımıza. Ağzına şöyle çekeceksin, burana gelecek. Neyse. Bunlardan rahatsız olmuyorlar da bizim hiç aklımıza gelmeyen konulardan rahatsız oluyorlar. Bizim niye aklımıza gelmiyor? Çünkü o kast olayı oldukça azaldı. Hala var ama azaldı. Bakara yüz ellide her nerede olursanız yüzlerinizi Mescid-i Haram semtine çevirin. Ki zalimlerden başkasının sizin aleyhinizde bir hüccetleri olmasın. Bu ifade büyük bir soru işareti. Diğer normal insanlar, zalim harici olanlar, aleyhimizde önümüze hüccet, yani bir belge, bir delil, bir döküman sunmasınlar diye yüzümüzü iyilik merkezinin olduğu semte çevirmemiz gerekiyormuş. Hayırdır, bu nasıl bir hüccet getireceksin bana sen? Ne alaka şimdi? Ne alaka? Mutlaka cevaplanması gereken önemli bir soru. Hemen din baronları koşarak imdadımıza yetişir ve şöyle bir cevap getirirler. Önceden namazlar Kudüs'e doğru kılınıyormuş. Bu arada şunu da ekleyeyim. Bu konuların tartışıldığı zamanlar Kudüs, hani bugünkü antik kentler nasıl yıkık döküktür ya, öyle bir yerdi. Kudüs'ü Kudüs yapan ünlü Mescid-i Aksa o yeri var ya, orayı Emeviler yaptı. Onu da ee, sevgili Muhammed öldükten belki elli altmış yıl sonra, ben unuttum, hatırlamıyorum. Çünkü Emeviler doksan sene sürdü. Emeviler bitmeden yapıldı. Emeviler yaptı. Bırak oradaki mescidi, duvarları bile yoktu. Harabeydi orası. Neyse, biz bunu bilmiyormuşuz şimdi. Kudüs'e yöneliyormuş. Aa demişler, Muhammed'e bakın, Yahudilerle aynı tarafa yöneliyor. Bak bak, Yahudilere uyuyor diyormuş. O da namaz kılıyormuş. Bu arada kırk yaşında peygamber oluyor. O gün namaza başlıyor. Ortada hiçbir görev yok, ayet yok namazla ilgili. Tık namaza başlıyor. Niye? Ben de dedim ki niye soranlara? Ya dedim herhalde millet ayıplar. Ulan koca adamsın, peygamber olmuş, utanmıyor musun, namaz kılmıyorsun bir de. Bir de peygamber olacaksın. Tüh sana demişlerdir. O da ondan kılmıştır. Bunu duyan arkadaşlar e, öyledir dedi ya. Ben dalga geçiyorum lan. Neyse, bunları biz bilmiyoruz. Kafamız ermiyor, soru da soramıyoruz. Yahudilerin bu iddiasını bilmiyoruz. Mescid-i Aksa ile ilgili hiçbir bilgimiz yok. Bu rivayete kulak verdik, inandık diyelim. Yahudilerle aynı yöne mi namaz kılıyorsun sen falan filan diyorlar. Peygamberimiz de hep yukarıya bakıyormuş.
Ya diyormuş, hadi artık diyormuş Allah'ım şu kıbleye bir ayar çek de artık diyormuş Müslümanları şu müşkil durumdan kurtar. Allah da demiş ki iyi, bundan sonra nerede olursanız olun yüzünüzü Mescid-i Haram'a, Mescid-i Haram tarafına çevirin. Harama da değil bak. Şatral Mescid. Geleceğiz şimdi. Kırılma noktası. Hemen herkesin Mescid-i Haram tarafına, yönüne, semtine yüzünüzü çevirin dedikleri ayetin orijinal yazılışı Şatral Mescidil Haram. Bakın ben bu kelimeye takılınca bu olay böyle çorap söküyor, gömlek söküyor, çıtır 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 söküldü. Yasak ya da saygın okul. Mescid-i Haram, saygın okul. İnsanlığın okulu. Bizim sokak dilindeki haliyle iyilik merkezi. Öyle demiştik değil mi? İyilik merkezi. Buranın şatrına, şatral mescid. Şatr, Ş T R. Kelimenin anlamı hiç böyle karmaşık bir durum değil. Çok net bir anlamı var. Mesela beyt burası ev. Şatral beyt, şat, şatral ev. Evin şatrı dediğinde şu anlama geliyor. Dört duvarı çektin mi? Ev yaptın mı? Yaptın. Onu ikiye böldüğünde her bir tarafı şatral beyt oluyor. Evin bir bölümü ya da evin diğer bölümü anlamına geliyor. Bunu da e, şeyden alıyorlar. Hep böyle eski Arap, e, çöl Arabının hayatından alırlar bu anlamları. Devenin memelerini sağarken iki iki. İkiye bölüyor. İki tarafta iki tarafta iki iki sağıyor. Şatral diyorlar ona. Hani yarısı bir yarısı diğer yarısı. Oradan geliyor. Bir şeyi ikiye bölüp diğer yarısından bahsetmek. Çevirmen amcalar iyilik merkezinin diğer yarısına yönel diyememişler. Çünkü ayeti olduğu gibi yazarlarsa daha önce dediğim gibi insanlar bunun üzerinde düşünmek isteyecekler. Bir dakika diyeceğiz ya. Tek tek ters giden bir şeyler var diyeceğiz. Durun bir dakika demeyelim diye ki Kur'an'ı anlama sorunu isimli bir bölüm yapmayı düşünüyorum. Ara ara çünkü eski hataların sıkıntılarını aslında temizledikçe, ayıkladıkça, Arapçası tesbihtir bunun, ayıklamak. Ayıkladıkça gerçek doğrularla yüzleşiyoruz. O yüzden böyle bir bölüm yapmayı düşünüyorum. Veçhini, yani vecih, yüz ama surat değil. Allah'ın veçhi de var. Bakın, insanın veçhi suratı değildir, benliğidir, nüfusudur, tüm benliğidir. Tüm nüfuzunla o iyilik merkezine e, yönel.
Ama şatral merkez diyelim, iyilik merkezi, şatral merkez. Yani o iyilik merkezi var ya, onun bir diğer yarısına da siz yönelin. Tahmin etmeye başladınız mı? Kendi aramızda konuşur gibi örnek vereceğim. Emrah çocuğundan yüz çevirdi. Bu lafı kimse yanlış anlamıyor. Herkes anlıyor, evet diyor. Artık ilgilenmiyor, bakmıyor. Mirasından da men etti. Kısaca yüz çevirdi. Peki bu yüz çevirmenin zıttını nasıl ifade edelim? Yüzünü çocuğuna çevir diyemeyiz. Çocuğuna bakmıyor deriz. Bizde şu vardır, çocuğuna bak yani. Biraz bak çocuğuna deriz. Ama neyi kastettiğimizi anlarız. Yani gözle, görsel bir bakış değildir bu. Aa baktım falan, böyle bir şey değil. İşte bu ayette kıble, yani hedef, pardon hedef diyecektik. Hedefimiz olan bu kadim, insanlığın en eski iyilik merkezi. Allah dedi ki benim için yapılan ilk merkez budur. İyilik merkezi budur. Burası feshedilmeyecek. Tarih boyunca bu niteliğini ve örnekliğini asla kaybetmeyecek. Sizi ötekileştirerek veya şehirden çıkartarak veya herhangi bir durumda o evden kopmanıza sebep olmasınlar. Bu durum sosyal anlamda sizi rahatsız ediyor diye katılmayanlar, karşınızda duranlar bu evin kültürünü atalarından gelen alışkanlık üzere yaşatmaya devam ediyorlar. Ve orayı hem ziyaret ediyorlar hem de içini doldurmaya devam ediyorlar. Böylece tüm dünya insanlarına karşı biraz böyle haklı gibi durup sizi karalayabilirler. Onların eline bir doküman vermiş olursunuz. O yüzden bundan sonra her nereden çıkarsanız hedefiniz bu iyilik merkezinin diğer bir yarısı olsun. Hediyelerle, gıda ile, çeşitli yardımlarla o evin diğer bir yarısını da siz doldurun. Sizden sorumlusun. Sizden sorum, sorumludur o evin bir diğer yarısı. Oraya bakın, ilgilenin, yönelin. Yüz çevirmeyin. Özellikle yüzünüzü, nüfuzunuzu oraya yöneltin. Hedefiniz orası. Böylece hayırda yarışanlar olun. Hayırda yarışanlar olun. Böyle bir ayet var diye. İnsanlar için karşılık, o ayeti unutmayın ha. İnsanlar için bir karşılık beklemeksizin senede bir toplandıkları mahsulün getirisinin bir kısmını bu kadim iyilik merkezine bağışlıyorlar. Allah için veriyorlar. İyilik binasını işte doldurmaya çalışıyorlar. İhtiyaç sahipleri, hasta, çalışamayan, yolcu, gariban, miskin, iş bulamamış gibi toplumun çeşitli ihtiyaç sahipleri var. Bunlara feda ediliyor. He, bu merkezin şatrını, diğer bir bölümünü de siz veci yani nüfuzunuzla doldurun. Tüm benliğinizle yönelin. Tüm gücünüzle. O evin şatrını demeyelim artık. Diğer bir bölümünü de siz doldurun, böylece hayırda yarışanlar olun. Zalimleri saymıyoruz ama çünkü onlar her zaman sorumludur. Diğer insanlar için siz böyle suçlu konumunda kalmayın. Sonuçta hayırda yarışanlar olacağız. Kıble hedef demekti. Tabiatın bu kitabı bize bir hedef belirlemiş. Yaşa ve yaşat ilkesini hayata aktarmak için Allah'ın evi dediğimiz bu iyilik merkezini canlı tutacağız. Bu hedefi yaşayacağız. Hayata aktarmak için bu merkezin sorumluluğunu sırtımızdan atmayacağız. Bakın yüz kırk beşten yüz elli bire kadarki paragrafın içinde üç kez nüfuzunu bu evin diğer bir bölümüne yönelt derken yüz kırk sekizinci ayette iyiliklerde yarışın demiş. Klasik din adamlarını harekete geçirmemiş. Sanki konu ile alakası yokmuş da araya kazara girivermiş. Halbuki paragrafın ve kıble konusunun ana teması budur. Ayete bak, hangi paragrafın içinde ya? Kıbleyi adam akıllı ele aldıktan sonra namazı ele artık iyice yaklaştık. Benim de çalışmalarım sonlanmak üzere. Umarım sıradaki konu namaz ile salat çarpışması olur. Şunu da eklemek istiyorum. Ee, bu ayetlerin yaşattığı atmosferi tahmin edebilmek için sevgili kahraman Muhammed neler yaşadı bunu anlamak için sosyal konumunu, bu Arapların yazdığı veya Farsların yazdığı süslemeli tarihleri değil de so-, tarafsız gözle yazılmış kaynakları araştırırken bu kitapta bu Süryanilerin kronikleri, onların kayıt defteri. Bu kitapta aynen şöyle anlatmışlar. Araplar kendilerine Muhammed'i kral seçti.
Bütün o da bütün Arapları birleştirdi. Çok acayip şeyler var bu kitapta. Ben bunu altını çizdim ama bunu böyle bir e, kahve pro eşliğinde bir sohbet niteliğinde anlatmak istiyorum. Böyle sistemli bir e, program değil de serbest kürsü gibi olsun. Öyle anlatayım en iyisi size. Çok acayip şeyler var. E, görüşürüz o zaman. Öyle yapalım, tamam mı? Görüşmek üzere.